Efendim şimdi konuyu biraz değiştireceğiz. Malum toplum olarak biz aslında iki konuda çok iyiyiz. Yani hemen herkes bu iki konuda fikir sahibi, bilgi sahibi. Biri siyaset, diğeri spor. Ha tabii bu salgın döneminde hepimiz de adeta birer koronavirüs uzmanı olduk. Hemen her yerde gördüğümüzü, bildiğimizi başkalarıyla paylaşıyoruz. Şimdi sporla devam edeceğiz. Pazar günü Galatasaray'ın Sivasspor'la 2-2 berabere kaldığı maç sonunda Younes Belhanda yayıncı kuruluş röportajında Galatasaray yöneticilerini stat çimleri konusunda eleştiren ifadeler kullanmıştı. Hatta belki biraz farklı ifadeler kullanmıştı. Bu röportaj kulüp çevirmeni tarafından tam olarak o anda çevrilmemişti ama sonrasında spor basınında büyük eleştirilere neden oldu. Bugün Galatasaray Kulübü Faslı futbolcunun sözleşmesinin tek taraflı feshedildiğini açıkladı. Konuyu spor hukuku alanında çalışan avukat Aysu Melis Bağlan'la konuşacağız. Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi biz tabii hepimiz Türk milleti olarak sporu çok iyi biliyoruz. Tüm gelişmeleri çok iyi takip ediyoruz ama bu işin bir hukuku var. Yapılan bir açıklama var. O açıklama sonrasında elbette spor basınında, görsel, yazılı basında tartışıldı mesele. Sonra da kulüp bir karar aldı, tek taraflı fesih. Öncelikle Belhanda'nın, futbolcunun bu açıklamaları bir suç mudur? Fesih için haklı sebep midir?
Öncelikle suç değildir. Çok net bir şekilde bundan bahsetmek gerekir. Çünkü Galatasaray Spor Kulübü'nün yaptığı açıklamada hakarete varan ifadeler diye bir ibare kullandığını görüyoruz. Hakarete varıp varmadığıyla alakalı aslında bir yorumdan bahsetmiş. Biz hakareti nereden biliyoruz? Türk Ceza Kanunu hükümlerinden biliyoruz her şeyden önce. Ve Türk Ceza Kanunu bunu bir kişiye somut bir olgu isnat ederek sövme eylemini gerçekleştirerek yapılmasını bize öngörüyor. Bunu Türk Ceza Kanunu söylüyor. Bu yapılan eleştiriler, adı üstünde eleştiri, evet ağır olabilir, ağır eleştiriler olabilir. Belki kulüp kültürünü biraz zedeleyebilir. Fakat bunun suç olarak nitelendirilmesi ve tek taraflı feshi gerektiren bir haklı sebep olmadığı kanaatindeyim her şeyden önce. Çünkü bu durum genel olarak sporcular bazen değişik davranışlar sergileyebilirler ki bu yayıncı kuruluşun milyonların önünde bir açıklama değil, sadece bir reklam çekimine geç kalmak bile olabilir. Enteresan eylemler kulüpler tarafından bazen cezalandırılırlar. Bunun için de kulüp tüzüğünü kullanırlar. Yani kulübün hem iç yönetmeliği ve disiplin yönetmeliği çerçevesinde karar verirler. Ben yine böyle bir cezalandırma beklerdim işin açığı. Kulüp tüzüğüne dayanarak, kulüp iç disiplin hükümlerine dayanarak sözleşmesinde de sporcunun zaten Galatasaray Spor Kulübü ailesine katılırken kabul ettiği bazı şartlar anlamına gelir bunlar.
Bu şartlar çerçevesinde bir para cezasıyla karşılaşır diye düşünürdüm. Yaygın uygulama bize hep bunu söyler. O yüzden öncelikle bunun suç olmadığını ve haklı nedenle feshe sebep olabilecek bir haksız eylem olmadığını açıkça söylemek gerekir. Hakaret değildir bu ifadeler.
Evet. Peki ne olur o zaman böyle bir durumda? Yani hukuk merci burada, yani bu kararı belki de tersine çevirebilecek, değiştirebilecek ya da onaylayacak diyelim. FIFA değil mi sanıyorum?
Doğru.
Peki başvuru halinde
Doğru. Sözleşmede
yani Belhanda lehine karar çıkma ihtimali var mı? Ne olabilir? Ne tür bir karar çıkabilir? Sonrasında kulüp bu karara uymak zorunda değil mi?
Tabii ki uymak zorunda kalacak. Sizin de dediğiniz gibi sıradaki durağımız, sıradaki hukuki durağımız FIFA olacak. Çünkü bir taraf Türk kulübü, bir taraf yabancı bir futbolcu. Ne zaman yabancılık unsuru varsa ve sözleşmeden kaynaklanan bir sıkıntı varsa, şimdi yine bir fesih meselesinden bahsediyoruz. Bu fesih haklı mı haksız mı? Önce buna karar verilecek. Yine Galatasaray Spor Kulübü'nün yaptığı açıklamalarda arka arkaya birçok ihlali oldu. Artık bu sözleşmenin, bu hukuki ilişkinin çekilmez hale geldiği ifadeleri var. Galatasaray Spor Kulübü'nün bu konuyla ilgili yeterli delili var mı? En büyük soru işaretimiz bu. Bütün bu ihlalleri hem tutanak altına alarak, belki noter vasıtasıyla ihtarname göndererek acaba kayda aldı mı? Çünkü Belhanda'nın avukatı da tam olarak bunlar üzerinde duracaktır. Kendisiyle alakalı bu son yaptığı açıklamalarla ilgili de bir savunma istenmiş midir acaba kulüpten? Bunu da merak ediyorum. Çünkü her koşulda FIFA, siz de yayını açarken söylediniz bana bağlanmadan önce, özellikle pandemi döneminde FIFA çok fazla tavsiye niteliğinde görüş açıkladı. Burada önemli olan kısım sözleşmenin devamı için en fazla ne yaptınız diye de bakılıyor. Galatasaray Spor Kulübü bunları kayıt altına aldı mı? Savunmasını aldı mı ve bunlar yazılı mı, hukuka uygun mu? Bu durumlar Galatasaray Spor Kulübü'nün elini güçlendirebilecek şeyler. Ama hepsini ispatlayamazsa da Belhanda'nın lehine dönecek tüm hukuki süreç ve haklı nedenle fesheden aslında Belhanda'ymış gibi görünecek. Ve bunun da tabii ki Galatasaray Spor Kulübü için yaptırımları olacak.
Evet. Şimdi eğer gerekçeler FIFA tarafından uygun bulunmazsa, yeterli bulunmazsa o zaman tamam, tek taraflı fesih, ama bu sefer de tabii işin tazminat boyutu olacak değil mi?
Doğru. Hem futbolcu zaten hak etmiş olduğu alacaklarını alma durumunda olacak. Hem de tabii ki bu haksız fesihten kaynaklanan bir tazminat süreci işleyecek. Onun için FIFA'ya sunulacak belgeler çok önemli olacak.
Evet, avukat Aysu Melis Bağlan, çok teşekkür ediyoruz. Bu soru işaretlerini giderdiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Akşam haberlerine devam ediyoruz. Yine işin ucunda.